Levh-i Mahfuz nedir? Anne rahmine düştüğümüz günden beri ömrümüz boyunca bütün anılarımız, duygularımız, hislerimiz, rüyalarımız, hayallerimiz ruhumuza kaydedilir, beynimize kaydedilmez. Biz öldükten sonra ruhlarımız beşinci boyuta gider, orada sonsuza kadar yaşar çünkü orada zaman yok. Hayvanın, bitkinin, taşın, toprağın, dünyanın, yıldızların, uzay boşluğunun, kısacası her varlığın ruhu var. Gün gelir dünya ölür, güneş sistemi ölür, galaksiler ölür, gün gelir uzayımız ölür ama onların bütün anıları beşinci boyutta sonsuza kadar yaşar. Beşinci boyutta bütün ruhlar birleşir ve birbirlerinin bilgilerini görür. Ruhların bu bilgi okyanusuna Levh-i Mahfuz denir. Yani korunan kayıtlar.